Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Esin Urat haritasında keskin nişancı maçındayız ve elimde Bora 12, Cadı 2022 var. Bakalım yeni bir seriyle, yeni bir silahla neler yapacağız keskin nişancı maçında. Uzun zamandır keskin maçına girmiyordum, uzun zamandır oyun da oynamıyordum ama bakalım hala eski eserleri, eski şaheserleri görebilecek miyiz bu oyunda? Biraz paslanmış olsam da, evet paslanmışım. Düzeleceğiz, düzeleceğiz, sıkıntı yok. Arada bir olur.
Katil durdurucu.
Çekirgeyi salı verdim. Dur ya, biraz oynamam lazım. Gel bakalım. <laughs> Ya ama çok saçma abi ya. Duvar arkası üstümdeydi, öldü. Neyse dur. Açılırız, açılırız. Zamanla yarış atı gibi, Arap atı gibi. Üst kat. Üst kat çıkıyor. Üst kat çıktı.
İki kişi.
Bak şimdi. Gelecek ve gel. 3. Oho. Dur bakalım, geliyorum babyler. Yavaş yavaş.
İki kişi. Üç kişi. Seri katil.
La bende pink mi var anlamadım ki. Çok şey arkasından gidiyoruz.
İki kişi.
Biraz ham çökelek olmuşum ben ya. Cam kırıyor. Gelecek.
Üç kişi. Seri katil.
Açılırsak iyi açılırız ama açılmazsak da Allah kerimdir. Karşı yolda biri var. Gelen var. Bir kat kaldı, çıkıyorsun. Tek yemedi ya.
Biri şuradan çıkıyordu. İçeri mi? Bizim adam. Üst kat şurada. Onu gördüm ama orada boş ver.
Tam kafadan. İki kişi.
Aa, ne vurduk lan? 14'e 5 olduk. Millet çıkıyor.
Kask koruması. Tam kafadan.
Bu güzeldi bak. Lan bir ay mı oldu? 2 ay mı oldu? Fazla giremedim.
Seri katil.
Bende ping var sanırım. Biraz elim soğumuş açıkçası. Dur bakalım. Üst
Seri katil.
şuradakini de vurayım.
Seri katil. Seri katil.
No scope vuracağım ama. Lan no scope vuralım derken. Ortadan gidiyor. Selam bebek, ben Mugo kelebek. Biri daha geliyor bizim adam. Kanka bak. Bir tanesinde hero var, tamam mı?
İki kişi.
Şu katta biri var. Arkamdan biri canlandı.
Üç kişi.
Şurada.
Seri katil.
Dur ya, alışacağız abi. Biri geliyor.
Seri katil.
Üst katta birileri var hala. Yan tarafında.
Tam kafadan. Seri katil.
Şurada biri var. Lan tek yemedi.
Seri katil. Seri katil.
Yanımda.
Seri katil.
Geldi. <laughs> Ya tek yemiyor ya. Çıldıracağım. Biri var burada. Hadi be.
İki kişi.
Bende pink var sanırım. Bilmiyorum ama. Biri var. Bizim adam. Bizim adam. Şurada bir... Benim gözüm yorulmuş ya. Odaklanamıyorum. İçeri biri girdi. Yine tek yiyeceğim, yine tek yiyeceğim. Yine istediğim kadar relok yap. Birinin tepesine çıktım lan. Biri geliyor. Dur şunu vurayım da neyse.
Üç kişi.
Alt katım canlandı. Ah, karşıda var. Alt kat gidiyor. Bir tane merdiven var. Merdiven öldü. Şu öldü. Şuradaki ölmedi ya. No, o nasıl bir spam? Şurada biri var. O da öldü camda. Şunu vurayım bari ya. Aşağı indi. Nasıl seri hızlı koştu ya. Hızlı koşan atım poku seyrek düşermiş.
İki kişi.
Bizim adam sandım. Bak şimdi şunu bir vurayım, ondan sonra gideceğim. Alt kat demirden geçti.
Gelmez. Oyun bitti. Neyse lan bir gün daha vurayım iyi.
İki kişi. Mavi takım kazandı.
Lan çok paslanmışım ya. Ben böyle beklemiyordum kendimi. 36'ya 9 mu oynadım ne yaptım bilmiyorum ama elim buz tutmuş. Gözüm o kadar yorulmuş ki alışamıyorum ya. O kadar seri oynamaya alışamıyorum. Bir elde atacağım. Silah hoşuma gitti. Dur neyse başlasana da aynı odaya bir daha gireyim. Dur dur. Hadi başlayın. Herkes attı odadan ya. Başka keskin yok mu abi? Uzayüstü de oynayabilirim ya. Birazcık değişiklik olsun. Ama orası iyi olurdu be. Dur ya benim biraz kendimi ısıtmam lazım. Sunucular dolu. Bunlar niye doldu gösteriyor abi. Bende var. Network sorunu diyor. Neyse. Var mı bir keskin de atayım da. Yok abi. Başka bir şey oynayalım. Ne oynayalım? Böyle kısa bitecek bir şey olsun ya. Ünvansız bir şekilde giriyorum. Hadi ünvansız bir şekilde gir gitsin. Sıfır ünvanla girdim. Merak ediyorum acaba oynayabilecek miyim? Keskin ünvanlarıyla TDM. Step up. Ben mermi değdiremedim lan. Vallahi mermi değdiremedim. Biraz ne kadar elim soğumuş lan. Eski halinden eser yok şimdi.
İki kişi. Üç kişi.
Buradan biri çıkar abi. Bu kapıyı çok kullanıyorlar. Camdan çıkacağım.
Seri katil.
Seri katil. Seri katil. Seri katil. Seri katil.
Neyse biraz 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 alıştık. <laughs>
Seri katil.
Yavaş yavaş geliyorum ama geliyorum. Öldük. Biraz yavaş geliyoruz ama geliyoruz, olsun, sıkıntı yok.
İki kişi.
Bak şu gelene bir tabanca.
Üç kişi.
İyi vurdu. O eski halinden eser yok şimdi.
Katil durdurucu. Tam kafadan.
Bana piton ha. Dur abi, gelme lan. Gelme lan. Git lan. Üstümde.
Seri bıçakçı.
<laughs> Hadi be. Arkalarından hortlak gibi çıkıyorum. Çok iyi. Gel abicim gel.
Seri bıçakçı.
Kombatı biraz iyi kullanırım.
Seri bıçakçı.
Bitti lan. Ne güzel de oynuyordum. Neyse.
Mavi takım kazandı.
TDM'i biraz daha iyi oynadım. TDM'i unutmamışım. Evet arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Uzun zaman sonra hem soğuk bir odada hem soğuk bir elle hem de soğuk bir aradan sonra iyi girdik. Güzel oynadık. Şimdi şöyle. Lan o hala üşüyorum ya. Nasıl tir tir titriyorum. Şimdi şöyle. Ev yeni düzene oturuyor. Bina yeni düzene oturuyor. Sıfır bir bina olduğu için. Yeni bir taşınma olduğu için. Henüz doğalgazı yeni yakıyorlar. Merkezi bir sistem olduğu için. Dün bir, bugün iki ev buz gibi. Ev soğuk. Daha gazımız açılmadı. Gaz yok. Tüple idare ediyorsun vesaire vesaire. Birçok problemler var. Onun dışında taşındık. Yeni evimizdeyiz. Biraz biraz bir şeyler düzene oturdu. Bu yüzden de dolayı, video atamıyordum. Hem iş, hem ev, hem taşınma, hem başka şeyler üst üste geldiği için hem beni yıpratıyordu hem de beni yoruyordu. Ve fazla vakit ayıramıyordum bu süreçte.
Ben nereden baksanız tam bir ay aşkın süredir oyuna hiç giremedim. Hiç girmedim, hiç giremedim. Bu süre zarfında uzak kaldım oyundan. İster istemez biraz da bileğim soğumuş. İster istemez değil, bayağı bir soğumuş. Ayrıca oyuna getirilen farklı sistem, farklı silah, farklı karakterler, farklı animasyonlar da buna birazcık daha alışma sürecimiz uzatmış, uzamış ve arayı açmış. Eski oynayışımdan eser kalmamış diyebilirsiniz ama bu geçici bir şey. Oynadıkça, pratikleştirdikçe, pratik yaptıkça eski halime geri dönerim. Şu an hem bileğimin soğuması hem de başka sebeplerden ötürü biraz geride kaldım diyebilirim. Herhalde birazcık bugün ekipman gelecek ekipmana, o yüzden oyundan attılar. Neyse arkadaşlar, eğlenceli, keyifli bir video olduğunu söyleyebilirim uzun bir aradan sonra. Bundan sonra videolarımı sık sık paylaşacağım. Böyle bileğimi biraz da ısındırayım da rezil olmayalım sonra videoda aa Kiraz botlaşmış, Kiraz oynayamıyor falan demeyin. Çünkü bu bilekler o kadar yoruldu ki çalışmaktan, kafam, gözlerim, yani yüzümdeki yorgunluğu görmüşsünüzdür, ifade edebilmişimdir kendimi. Keşke boş olsak, keşke o çocukluk su günlerimize geri dönsek, çocukluk halimize geri dönebilsek de ergenlik zamanımıza, ergenlikli zamanlarımıza, böyle sorumlulukların olmadığı, her şeyin kafamızda rahat olduğu, hiçbir şeyi iplemediğimiz zamanlara geri dönebilsek de rahat rahat oynayabilsek, videolar çekebilsek, hiçbir şeyi umursamasak ama artık bir sorumluluk sahibiyiz, bir yuva sahibimiz, bir yapmamız gereken vazifelerimiz olduğu için büyüdük kısacası. O yüzden dolayı bilemiyorum ya. <laughs> Çok ah be, kaç yılımız geçmiş üzerinden, nereden baksanız 11 yılı aşkın, 11 yıla yakın bir zamandan bahsediyorum. Ve biz hala buradayız. Çok enteresan. Evet arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınız, eğlenmişsinizdir. Bir videoyu beğenmeyi çok görmeyin. Kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın diyelim. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.